Melike, hardal toplamaya mı geldin kızım?
Geldim.
Aa, hadi gel. Haydi gel.
Ay.
Şimdi ha, gel, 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 gel.
Ay,
Vallahi işte biz buna hardal diyoruz. Bizim hardalımız bu. Şöyle. Evet. Bu bizim hardalımız. Melike.
Oy, oy, ay, ay.
Ne oldu? Hani sen topladın hardal?
Ver, ver.
Ne ver?
Ver.
Bıçak mı? Yok, yok. Yok, yok.
Ver lan.
Yok, yok.
Nein.
Vallahi yok. Yok, yok. Yok, yok Melike. Bıçağımı vermem.
Nein.
Arkadaşlar, biz buna hardal diyoruz. Biz buna hardal diyoruz. Hele şu kökleri pembe olan, yani mor olan. Bunun öyle bir lezzeti var ki arkadaşlar. Bunun öyle bir, bu birinci kalitesi. Mesela şöyle bir şunu koparayım. Bir tane daha koparayım. Yemişken biraz böyle ağız dolusuyla bir tadına bakayım. En kalitelisi bu mor dalı olan. Dünyada böyle bir lezzet yok.
Bir tane şeker soğanı getirdik. 50 kiloluk. O yarım oldu. Onu doldurmaya niyetliyiz. <clears throat> Dolarsa eve döneceğiz. Çok harika bir tadı var. Yemenizi tavsiye ederim. Bana yakın olan haber salsın. Bu nasıl yenilir? Bunu yufkanın içine koyuyorsun. Biraz tuz, dürüm yapıp yiyorsun. Bu bir. İkinci, yemeklerin yanında salata yerine her yemek yediğinde ondan alıp yiyebilirsin yemen üzerine. Bir de haşlanmış yumurtayla bunu doğrayıp, haşlanmış yumurtayı da doğrayıp içine biraz tuz, biraz pul biber, biraz zeytinyağı, o şekilde salata yapıp yersen o zaten en güzeli. O en güzeli, lezzetli. O zaman daha farklı oluyor. Bu şekilde yiyebilirsiniz. Bilenler zaten nasıl yenileceğini biliyorlar. Bazıları hiç hardalı bilmiyorlar. Yani bu hardalı, biz buna hardal diyoruz. Buna başka isim takıyorlar. Hardala da başka bitki ismi hardal yapmışlar. Ben görüyorum yani. Biz buna hardal diyoruz artık, sizin oralarda ismi ne konuluyor bilemiyorum ama biz burada hardal diyoruz. Evet. <clears throat> İşte öyle. Maşallah. Arkadaşlar, bugün davetliyiz akşam iftarına. Buradan da giderken Selçuk Özcan'ın iftar yemeğine gideceğim. Videoyu orada devam ettireceğim. Umarım güzel bir video olur. Allah da Selçuk Bey'in mevlidini kabul etsin inşallah. Bu ne, yoruldun mu? Bak, alma, alma. <clears throat> Poşet kaçacak. Çabuk. Bıçağı ver, ver. Bıçağı ver kurban, ver, ver. Bıçağı ver. Ay. Ne oldu?
Nasıl?
Yoruldun.
Nasıl?
Yoruldun. Vay, benim kız yorulmuş. Oo. <laughs> Ulan Melike. Dökme. Melike, sen ne yalancı bir kızsın ya. Oh, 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 oh. Oh, oh.
Melike.
Efendim lan.
<laughs>
Efendim.
Lan dostum, lan dostum.
Hı.
Ha. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
İyisin.
İyiyim.
Sen buraya ne toplamaya geldin?
İyi.
Hardal.
Ya da.
Topladın mı peki?
Evet.
Ne kadar? Oo. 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 Oo, vay maşallah Melike, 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 Melike. Bagajı hardal doldurmuşsun. Kime yollayacağım bunları Melike?
Hoş gördük.
Kime yollayacaksın?
Efendim?
He? Oy, oy, gel ben seni öpeyim. Oh, oh. Vay vay, sanki birbirimizi hiç görmedik.
Evet.
Evet.
Ay ben niye, ben ne yaptım? Yok.
Çuvala.
Dedin, o torbayı geri almışsınız.
Aa, iftiraya uğradım.
O zaman tuana.